Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bakımla tekrar beraberiz. Hadi olası süreçte aklınızdaki kişiyle ilgili neler olacakmış bir bakalım, neler olabilir? Küslerde barışma, dargınlarda barışma olacak mı? Ayrı olanlarda bir birleşme olacak mı? Aklınızdaki kişi ne planlıyor? Bakalım hemen. Katina Tarot ve duygu kartları, his kartlarıyla destek alacağım. Evet, niyetlerimi aldım arkadaşlar. Zamansız bir zamana niyetlerim. Şimdi aklınızdaki kişiyle olası süreçte aklınızdaki kişi sizin için ne planlıyor? Neler yapmak istiyormuş? Hemen bir bakalım neler hissediyormuş, neler olabilirmiş. Evet, aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler yapmak, neler planlamak istiyormuş. Burada görüyorum ki arkadaşlar, aklınızdaki kişi şu sıralar bir içine kapanmış, kendi içsel yolculuğunda hem sizi düşünüyor hem de iş ve aile konularıyla ilgili gündemleri var. Sağlam durmak istiyor şu sıralar, bir dileğinin olmasını istiyormuş arkadaşlar. Bu dileğiyle ilgili e, bir anlaşma, parasal, maddesel ya da ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak istiyor. Aileyseniz bu aileliğin, birlikteliğin devamını, eğer ki bekarsanız bu ilişkinin ciddiye e, bir aile olma yoluna gidebileceğini gösteriyor. Sağlam bir teklifle gelmek istiyor. Şu sıralar ailede bir denge söz konusu. Bu dengeyi sağlaması için sağlam durması gerektiğini görebiliyorum. Size bir teklifle gelmek isteyen, yeniden başlatmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bu şekilde görüyoruz. Evet, şimdi Katina ile destekleyelim.
Evet, burada görebiliyorum ki bekarlar için bir evlilik teklifi olabilir arkadaşlar. Bu okumayı kim dinliyorsa burada aklınızdaki kişi daha önceden sorumluluk sahibi, sorumluluğu üstlenemeyecek kadar toy bir enerjideymiş arkadaşlar. Görebiliyorum ki evlilikten de kaçan bir aklınızdaki kişi varmış burada. Fakat şu sıralar olgunlaşma çabası içinde olduğu için sağlam durmak istiyor ve geleceğinde sizinle bir birliktelik planlıyor gibi. Sizin çalışkanlığınız, sizin bu ilişkiye emek vermeniz, sizin onu şifalandırmanız arkadaşlar onu sizden vazgeçilmez bir hale getirmiş gibi görünüyor. Bazı arkadaşlarım için burada sağlam bir teklifle evlilik yoluna gidecek bir aklınızdaki kişi var. Evlilik teklifi alabilirsiniz arkadaşlar. Bir aile yoluna gidebilirsiniz. Burada her şeyi güzel ve çiçeklendirmek isteyen ve sizi şurada görüyorum ki atını sabitleyen bir sunit görüyorum. Gerçekten sizi sahiplenmek istiyor. Bu ilişkiyi sahiplenmek istiyor. Bunu ağır adımlarla yapacak ama sağlam adımlarla da yapacağını da görüyorum. Belki size göre biraz ağır ilerleyebilir bu ilişki süreciniz ya evliliğiniz ya da bir evlilik teklifi. Ama eninde sonunda burada görebiliyorum ki evliler için güzel bir duruma gireceksiniz. Bekarlar için bir evlenme teklifi olma olasılığı çok yüksek. Çünkü aklınızdaki kişi daha önceden biraz flörtöz, biraz sorumsuz takılmış kendince arkadaşlar. Bundan dolayı da bu ilişki tam bir ciddiyete varamamış evliyse bile, ama olgunlaşma sürecine girmiş mi? Girmiş arkadaşlar. Böyle kartlar bize bunu söyledi bugün. Şimdi duygulara bakalım, hislere bakalım. Neler olur olası süreçte?
Evet. Burada görüyorum ki aklınızdaki kişiyle aranıza gururla ilgili meseleler girmiş arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sanıyorum bazı durumları gurur ve kibir gibi durumlara sokmuş kendi durumunu, sizinle ilgili biraz kendini üstün görmek ya da çevresinden belki fazla alkış aldığı için ondan dolayı böyle kendini biraz üstün görme, bir kibirlenme, işte belki sizden ayrıldıysa, farklı bir yol seçtiyse işte biraz büyüklenmiş, ben unuturum seni, işte sensiz de yapabilirim gibi durumlara girmiş gibi, bundan dolayı biraz gurur ve kibir, ego çalıştırmış arkadaşlar. Şimdi her gurur ve ego çalıştıran kişi narsist değildir. Her insanda biraz narsistlik vardır arkadaşlar. Bunların derecesi önemlidir. Tabii ki bunların dereceleri vardır. Hastalık boyutunda olanları vardır. İşte o hastalık boyutunda iyileşemeyen insanlarda narsistlik vardır arkadaşlar. Burada bir gurur ve kibir girmiş araya, evet. Ama şimdi narsist mi diyeceğiz? Ee, onu şu an için görmüyorum. Her e, insanda, kendimizde de dahil, bende de dahil bir ego çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu yönetmek önemlidir tabii ki. Şimdi aşkta gurur olur mu? Hemen yanına aşk geldi. Evet, korkularından dolayı gurur, kibir, ego yapmış arkadaşlar. Bazı kişilerde maalesef oluyor. Tabii yaşadığınız duruma göre de değişir arkadaşlar. Gurur yapacağınız yer vardır, yapmayacağınız yer vardır. Aklınızdaki kişinin de gurur yapacağı yer vardır, yapmayacağı yer vardır. Eğer yanlış yaptıysa size e şimdi burada gurur yapmaması gerektiğini öğrenmiş bu sabırla birlikte. Evet arkadaşlar, korkularından dolayı bir kibirli, egolu bir duruma giren aklınızdaki kişi var. Aslında size tutkuları müthiş derecede yüksek, size gelmek istiyor fakat bunun için sabır çalıştırıyor. Burada görüyorum ki bir annelik içgüdüsü, beslenmek ve anne veya olgun bir dişil enerjiyi şefkatle sevmek. Ya burada sizin şefkatinizden mahrum kalmış bir aklınızdaki kişi var. Ee, siz anaç bir yapıya belki ya da babacan bir yapıya sahipsiniz. Ondan dolayı sizin gerçekten aşkınızı ve şefkatinizi özlüyor. Ya da bir anneden dolayı, anneden kaynaklı bir e, sorunu var arkadaşlar. Bundan dolayı bir de sorun yaşamış olabilirsiniz. Burada size demir atmak isteyen, uzun vadede sizinle birlikte olmak isteyen aklınızdaki kişi var. Evet, iki kartta da korku görüyorum burada. Bu korkulardan sıyrılması gerekiyor sizin ve onun arkadaşlar. Burada bereketli bir zamana gireceğinizi, Maddi ya da manevi bereketli bir zamana gireceğinizi de görüyorum. Korkulara yer vermeyin lütfen. Her iki taraf için de geçerli bu tabii ki. Evet, şimdi ortakta bakalım neler olur arkadaşlar. Ortakta bakalım. Aklınızdaki kişiyle sizi olası süreçte ne bekliyor? Ne planlıyormuş aklınızdaki kişi sizinle birlikte? Şurada bir tane kart gördüm ama arkadaşlar. Ortakta baktığımız için onlar kart seçeceğim. Onu şimdiden söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada birbirinizi tam olarak tanımadığınızı, iletişimde ya aklınızdaki kişinin ya da sizin iletişimde çok açık ve net olmadığınızı görüyorum. Burada biraz iletişimsizlikten kaynaklı birbirinizi tam anlamıyla açık ve net konuşmadığınız için ya aklınızdaki kişi ya da sizde de var. Net konuşamadığınız için, sorunlarınızı net olarak çözemediğiniz için bazı durumlar akışa bırakılmış ve yavaşlatılmış olarak görüyorum. Burada aklınızdaki kişinin takdir edilme ihtiyacının olduğunu, bundan dolayı motive oluyor. Belki işte dışarıda, o yüzden ego kibir yapmış diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bir önceki kartta da size söylemiştim. Onunla çok alakalı bir durum oldu burada. Şimdi çevresinden dolayı sanıyorum fazla alkış almış olduğu için, bir takdir edilmek isteği olduğu için aklınızdaki kişinin bundan dolayı böyle bir e, karakteri var gibi görünüyor. E, bunu değiştirmeye çalışmayın arkadaşlar. Eğer ki bu davranışını değiştirmeye çalışırsanız gene yavaşlatmak gerekecek bu ilişkiyi, gene yavaşlamalar olabilir. Aklınızdaki kişinin sorunu ilk önce kendisini sevmesinden kaynaklı arkadaşlar. Kendisine bu durumdan dolayı çok fazla sevgi besleyemediğinden, takdir ve sevgi ihtiyacı olduğundan kaynaklı arkadaşlar ve konfor alanını terk etmemesinden kaynaklı, bu geçmişindeki yaşam tarzını belki bırakamadığından bazı huylarını, bazı durumları Fark emet, fark edemediğinden kaynaklı konfor alanından çıkmadığı için, bundan bu çevresinden de takdir ve övgü gördüğü için bu durumdan kurtulmak istemediğini görüyorum. Ama şunu fark etmiş arkadaşlar, bu konfor alanı burada bu kişiye sahte umutlar, sahte ilişkiler, sahte arkadaşlıklar, sahte sevgiler göstermiş. Bunun da çok iyi farkında. Evet, farkına varmış. Çocuklarla ilgili bir mevzu olabilir evliyseniz ya da işte artık bekarsanız bilmiyorum. Çocuklarla ilgili mevzular olmuş. E bundan dolayı bu çevresindeki e, bu konfor alanındaki insanlar buna sahte umutlar, sahte gülücükler, hatta sahte motive eden e, laflar söylemiş, alkışlamışlar. Bunun biraz egosunu şişirmişler gibi görünüyor. Ama bunun da sahte olduğunu, çok sahte olduğunu gayet farkında arkadaşlar. Bunu da bilin. Bu durumu da kabullenmeye çalışıyor. Evet diyor, bu bir sahtelik. İlk önce benim kendimi sevmem lazım. Bu durumu kabullenmem lazım diyor. Şu sahte umut ve sahte motive, sahte söylenen sözlere bir e, tekrar kart seçmek istiyorum. Bakalım ne olur? Çevresindeki insanların ona sahte sahte sözcüklerle kendine yaklaştırdığını ve aklınızdaki kişinin kendisinin sevgi ve sevilmeye, ilgiye ihtiyaç duyduğunu anlamışlar ve o da şimdi bunun sahte olduğunu anlamış arkadaşlar. Bakalım. Tamam. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin çevresinde evet ilgilenenler olmuş. Ee, onu böyle yüceltenler, işte akraba dersiniz, eş dersiniz, dost dersiniz e, ya da arkadaşlar e, başka bir partner ya da onunla ilgilenen biri onu işte yalan sözlerle, onu e, sahte vaatlerle böyle kandırarak e, belki işte güzel e, onun karakterini çözmüş bir kişiler etrafında olmuş, ona göre davranmışlar ve bu durumu affedemiyor kendinde aklınızdaki kişi. Şimdi diyor ki ben bunlar bunların sahte olduğunu yeni farkına vardım. Affedilmek gibi bir e, durum söz konusu. İlahi rehberlik almak istiyorum. Şu anda ilahi rehberliğe yönelmiş durumdayım diyor. Bu durumların sahte olduğunu, kişilerin ona sahtece yaklaştığını ve sahte umut vaat ettiğini, hatta belki de bir tanışma bir şey olduysa sizden sonra belki başka birini tercih ettiyse de bunun çok sahte bir şekilde bir ikiz alev olduğunu da söylüyor aklınızdaki kişi. Bu durumlardan özgürleşmek istiyor. Belki sizden bir affedilmek gibi bir durumu da var. Bu sahte ikiz alev herkes için geçerli değil tabii ki arkadaşlar. Herkesin bir partneri olmuyor. Bu çevresel arkadaş Aile, anne gibi faktörler de olabilir. Evet, bakalım. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi ilahi rehberliğe doğru uzanmış. Ya siz ilahi rehberlikten e, öyle bir yol aldınız ya aklınızdaki kişi aşka odaklanmak istiyor. Aşkın bir savaş olmadığını ve bu ilişkinin bir bağımsızlık olması gerektiğini, yani kişilerden, çevreden bağımsız bir şekilde olması gerektiğini öğrenmiş. Konfor alanından bağımsız bir ilişki yaşaması gerektiğini öğrenmiş. Bakalım ne olur? Cesaretlenmesi gerekiyor, bir cesarete gelecek. Evet, uyumsuzluklar olmuş çevreden dolayı size bir sarılma ihtiyacı var arkadaşlar. Çok özlemiş ve çok pişman geçmişteki yaptığı şeylerden dolayı. Evet, sizi bir kargaşanın, bir tekrarlanan kötü davranışların içine sokmuş. Neden diyeceksiniz? Burada kalp çakrasının kapalı olduğunu görüyorum. Bu sevgi alıp veremiyormuş daha öncesinden. Bundan bir pişmanlık duyuyor. Bu kişinin kalp çakrasında bir problem var. Şu sıralar daha yeni yeni bu ilahi rehberlik alıyor. Kalp çakrasının açık açık olacağını, yeni yeni açıldığını görüyoruz. Bu durum onu tekrarlanan olumsuz sonuçlara götürmüş. Bu kalp çakrasının kapalı olması sizinle tekrar tekrar aynı şeyi yaşadıysa bu neden nedeni arkadaşlar kalp çakrasının kapalı olmasıyla alakalıymış. Evet, çok güzel dersler almış geçmişle ilgili. Bir karar alacak ve aranızda bir çekim yasasının da olduğunu, bu yasadan dolayı aslında birbirinizin ihtiyaçlarını açık ve net bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gerçekten yeniden bir birleşme, yeniden bir başlangıç olacağını görüyorum. Burada aslında görebiliyoruz ki aklınızdaki kişi bu çevresel faktörlerden dolayı kaynaklanan bir gurur, ego yapmış ve sizin de bunu zaten bildiğinizi, onun da daha yeni şimdi anladığını fark etmiş arkadaşlar. Bu şekilde gördük bugünkü açılımı. Sizin için de kart seçeceğim. Bakımı kapatacağım arkadaşlar. Evet, olası süreçte sizi neler bekler? Hemen bir bakalım. Kart attı. İki tane birden. Kabul edeceğim.
Evet, sizde de bir kalp çakrası kapalılığı varmış arkadaşlar. Yaşadığınız durumlardan dolayı sevgi alma verme durumunda bu ilişkide iki tarafın da sevgi alma verme durumu biraz karışmış arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Açık bir zihinle düşünmeniz gerekiyor. Bu durumlardan sizin de ders almanız, aklınızdaki kişinin de ders alması lazım. Belki kavgalardan, gitgellerden dolayı sizin de çakranız kapanmış olabilir. Sizde de aynı durumu gördük. Kalp çakranızın sizin de yeni yeni açılacağını görüyoruz. Evet, bu durumlardan iki tarafın da ders çıkarması aynı şey, çünkü ortak şeyde de geldi. E, ders çıkarmanız gerektiğini, hayallerinize gitmek için arkadaşlar burada paylaşımların çok önemli olacağını, paylaşım, sevgi alıp vermekle ilgili sadece karşı taraftan değil, sizin de açık olmanız gerektiğini ve kendinizi başka ilişkilerle ya da başka kişilerle kıyaslamamanız gerektiğini, bu kıyaslama yapılması, yapılırsa eğer bu ilişkinin sorunlu olacağını kartlar bize söylüyor. Evet, açık bir zihinle düşünmeniz gerekiyor. Eğer yardım almak istiyorsanız herhangi bir bilgeden, herhangi bir spiritüel, spiritüel danışmandan ya da herhangi bir psikologdan yardım alabilirsiniz bu durumu düzeltmek istiyorsanız eğer. Ya da bu durumları neden yaşadık, niye yaşıyoruz, tekrar aynı döngüye girmek istemiyorsanız bir yardımlaşma da, bir yardım almanız da gerekiyormuş burada görebiliyorum. Tekrar kimya çıktı. Evet, aranızda gerçekten müthiş bir çekim var. Burada aşktan gelen bilgelik diyor. Bunlar da size bir bilgi olarak, bilge olmanız için yaşanması gereken kadersel bir şeymiş arkadaşlar. Bu durumda da yardım almanızı söylüyor kartlar bize. Tekrar aynı şeye siz de girmeyin, aklınızdaki kişi de girmesin. Çünkü her iki tarafında kalp çakralarının kapandığını görüyorum. Belki üzüntülerden, belki kavgalardan, belki e, gelgitlerden dolayı böyle sevgi alıp vermedi. Her iki tarafta da gördüm bugün. Bunlardan dolayı bir sorun yaşanmış gibi. Evet, bunları siz düzeltebilirsiniz. Bunlar size bir bilgelik olarak kadersel bir süreçte yaşanması gereken bir şeymiş. Bunların da zaten bilincindeyseniz bu şekilde artık bunun bilincine vararak ilişkinizi yönetirseniz sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadardı. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.